Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi bir A Y T sınavının çıkmış ikinci dereceden denklem sorusu var önümüzde. X kare eksi iki x artı c eşittir sıfır denkleminin diskriminantı aynı zamanda bu denklemin bir kökü olduğuna göre c gerçel sayısının alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır demiş. Arkadaşlar diskriminant zaten ikinci dereceden denklemin en önemli bilgilerinden bir tanesi. Temel bir bilgi, kesinlikle bilmemiz gerekiyor. O da delta eşittir b kare eksi dört A C. Tabi bu ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ikinci dereceden denklemi söz konusu olduğunda kullandığımız kural. Şimdi burada a yerinde bir, b yerinde eksi iki var, c yerinde gene c var. Onu uyarlamaya çalışacağız. Yani delta'yı yazarken bakınız b yerine eksi iki koyacağım. Eksi ikinin karesi eksi dört, a yerine bir koyacağım. Z, c zaten c. Yani delta buymuş. Bu neymiş? Aynı zamanda denklemin de bir köküymüş bakın arkadaşlar. Yani bu bulacağım ifade aynı zamanda denklemin kökü olacak. Bakalım ne çıktı? Burası dört geliyor. dört eksi dört c geldi. Şimdi delta dört eksi dört c neymiş? Denklemimizin köküymüş. E kök ne demek? Denklemi sağlayan değer demek. Bu durumda x gördüğümüz yerlere dört eksi dört c yazarsak bu denklemi de ne yapmış olacağız? Sağlamış olacağız arkadaşlar. Bakınız hangi denklem? X kare eksi iki x artı c eşittir sıfır. Şimdi ben x gördüğüm yerlere ne yazacakmışım? Bakın bir tane burada var, bir tane de burada var. dört eksi dört c yazacakmışım. Bakın dört eksi dört c'nin nesi? Karesi değil mi? Eksi iki çarpı bir daha x gördüm. O zaman bir daha dört eksi dört c yazdım. Devam ediyorum. Artı c eşittir sıfır. Şimdi buradan gene bir ikinci dereceden denklem gelecek. Bu denklemi yorumlayacağız. Burada tam kare var. Alalım o tam kareyi. on altı değil mi? Birincinin karesi eksi ikisinin çarpımının iki katı yani on altı otuz iki c yapar. Bir de eksi dört c'nin karesi de artı on altı c kare yapacak. Burada da gene eksi iki dikkatlice dağıtırsak eksi sekiz artı sekiz c artı c eşit sıfır. Benzer terimleri toparlayalım arkadaşlar. Şurada bir on altı c karemiz var. Bakınız c'li eksi otuz iki c var. Artı sekiz c artı c de var. Ne oluyor? Eksi yirmi dört, eksi yirmi üç c oluyor. Bir de tabii sabit kısım var. on altı eksi sekiz artı sekiz eşittir sıfır. Böyle çirkin c'ye bağlı bir denklem çıktı. Ama zaten adam bizden ne istemiş? Bakınız c gerçel sayısının alabileceği değerlerin çarpımını istemiş arkadaşlar. Yani kökler çarpımı demeye çalışıyor. C bir çarpı C iki. Onun da formülü vardı hatırlarsanız. Gene şu kalıptan hatırlatalım isterseniz. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde kökler çarpımının formülü C bölü A'ydı. Burada da C yerinde görüyorsunuz sekiz var. A yerinde on altı var. Yani sekiz bölü on altı sadeleştirirsem bir bölü iki yapacak. O zaman doğru cevabımız Denizli.